Bütün bunların hepsini nasıl yapacağız? Yani okey, ürün senaryosunu gördük. Okey, büyüyen iş senaryosunu da gördük. Burada arkadaşlar iki konuya ihtiyacımız var. Aslında network marketing sektörünü çok güçlü yapan konulardan bir tanesidir bu. Belki daha önce duymuş olduğunuz bir kavram da olabilir. Zaman kaldıracı arkadaşlar. Bir günde kaç saatimiz var? 24. Bir kişi bir günde 24 saatten fazla iş üretemez. Doğru mu? Mümkün değil. Yani hadi diyelim ki full performans yaptı. Hiç uyumadan birkaç gün dayanabilir. Sonrasında mecburen iş gücünü düşürmek zorunda kalacak. Bu örneği çok daha güçlü anlayın diye bildiğiniz bir markadan örnek vereceğim. Mesela McDonald's arkadaşlar. McDonald's'ın dünyanın her yerinde birçok şubesi var değil mi? Binlerce. Sorum şu. Sizce McDonald's'ı McDonald's yapan şey en çok satış yapan birkaç şubesi mi? Yoksa şube sayısının fazlalığı mı? Mesela Amerika'daki şubesi çok satıyor, İstanbul şubesi çok satıyor, birkaç tane daha çok satan şubesi var. Ve bunun dışında binlerce başka şubesi de var. McDonald's'ı McDonald's yapan şey o birkaç çok satan mağazası mı yoksa sayısının fazlalığı mı? Okey. İşte kaldıraç arkadaşlar böyle çalışıyor. Bizim bir günde 24 saatimiz var ve ortalama bir girişimci bu sektörde eğer bu işi part time yapıyorsa, full time yapmıyorsa çok rahat bir şekilde günde 2 saatini bu işe ayırabiliyor arkadaşlar. 2 saat. Tek başınızayken verdiğiniz iş, aldığınız kazanç belli. 2 saat çalıştım, işte neyse artık karşılığı, onu hak ettim. Şimdi bazı insanlar diyor ki benim zamanım yok, ben bu işi nasıl yapacağım? Kaldıracı anlayan bir kişi bu sistemin gücünü anlamaya başlıyor. Eğer 5 kişilik bir ekip kurarsan artık günde 10 saatim var bu matematikte gidersen. Eğer ki 25 kişilik bir ekip kurarsam günde 50 saatim var. 500 kişilik bir ekip kurarsam artık bir günde 2000 saatlik iş gücü üretebiliyorum anlamına geliyor. Bakın 24 saatte 2000 saat çalışmış kadar para kazanabilirim. Tabii kurallara uyarsam. Gerekli sistemi doğru inşa edersem. Zaman kaldıracını desteklemesi için arkadaşlar kopyalama dediğimiz kavramın çok farkında olmamız gerekiyor. Şunu görüyorsunuz değil mi? Ben ekibi kurdum ama kopyalamayı çalıştırmadığım için o kaldıraç oluşmayabiliyor bu sektörde. O yüzden öğren, öğret ve öğretmeyi de öğret ilkesiyle size çok güçlü 5 tane tavsiyem olacak arkadaşlar ve finalde de bir hikaye daha anlatacağım size. Yavaş yavaş da eğitimin sonuna gelmeye başladım. Burada arkadaşlar kopyalamayı çalıştırırken birinci olarak bizim satış yapmayı öğrenmemiz lazım. Ben görüyorum işe başlayan herkes hemen ürün satmaya çalışıyor. Doğru bir karar ama bizim işimizde satacak o kadar çok şey var ki arkadaşlar. Fikrinizi satabilirsiniz, kişisel gelişim satabilirsiniz, güvenilir olan yüzünüzü satabilirsiniz, bulunmuş olduğunuz organizasyondaki farklılıkları satabilirsiniz, sosyallik satabilirsiniz. Arkadaşlar ben çok gördüm.
Ömrü hayatı boyunca 5 yıldızlı bir otelde konaklama şansını bile yakalayamayan dışarıda binlerce insan var. Ve bu sektör sayesinde insanlar arkadaşlar değişiyor ve öğreniyor. Bizim bunları satmayı öğrenmemiz lazım. Diğer adımda satmayı öğrendik. Okey. Bizim takım kurmayı öğrenmemiz lazım. Eğer ki kaldıraç kurmak istiyorsak takım kurmak şart arkadaşlar. Takım kurmayı öğrendikten sonra bitiyor mu? Hayır. Kurduğumuz takımı yönetmeyi öğrenmemiz lazım. Ve kurduğumuz takımı yönetmeyi öğrendikten sonra eğer bir mola verirsek büyük ihtimalle baştan başlarız. Mola vermeden bizim lider yetiştirmeyi de öğrenmemiz lazım. Bu biraz zaman alacak, bir günde olacak bir konu değil. Fakat bunu yaptıktan sonra da bitmiyor. Eğer ki gerçekten büyük bir kaldıraç kurmak istiyorsak bizim liderlerimizi de yönetmeyi öğrenmemiz lazım. Şimdi bazılarınız içinizden şunu diyor olabilir. Ya bu kadar şeyi ben ne zaman yapacağım? <laughs> Bir hikaye var. Amerikalı bir kadın, fabrika işçisi, zamanı da pek fazla yok. Aynı bizler gibi arkadaşı tarafından network marketing sektörünü öğreniyor. Tabii fikir hoşuna gidiyor ama gerçekten vakti yok, zamanı yok. Biraz düşünüyor, şöyle kafa yoruyor ve bir fikir geliyor aklına. Diyor ki ben fabrikada çalışıyorum. Başka sorumluluklarım da var. Anneyim, işte 3 tane çocuğum var. Biraz zor bir hayat yaşıyorum ama şunu denemek istiyorum diyor kendi kendine. Fabrikada molaya çıktığı zaman veya yemek molasına çıktığı zaman her molada farklı bir arkadaşıyla yemek yemeyi tercih ediyor ve yemeğini yerken, kahvesini içerken de fikrinden bahsediyor. Mantıklı mı? Mantıklı, yapılabilir. Bir yıl boyunca bunu istikrarla yapıyor arkadaşlar. Ve günün sonunda bir ekip kuruyor. Sizce ekibi kaç kişi olmuştur? Tahmin var mı? Ayşe Hanım? 26 diyor mesela Ayşe Hanım. 25 diyen var. Bir yılın sonunda 5000 diyen var. Murat abi vizyoner. Şirket büyük bir şirket. Fikir büyük bir fikir. Amerikan menşeli bir fikir. Yani 5000 kişilik olsun. Büyük bir fabrika. Bir yılda her yemek molasında başka bir dostuna fikrini anlatıyor. Evet, bir de kahve molaları var. Bu kadar. Arkadaşlar 10. Bir yılın sonunda 10 kişilik bir ekip kurabiliyor bu hanımefendi. 10. Çoğu insan ne yapar? Vazgeçer değil mi? Vazgeçmiyor. Bir yıl daha çalışıyor. Ekibi 100 kişiye çıkıyor. Bir yıl daha çalışıyor. Ekibi 1000 kişinin üstüne çıkıyor. Vazgeçmiyor. Devam ediyor. Arkadaşlar bu kadın milyoner olmayı başarıyor. Gerçekten isterseniz ama gerçekten isterseniz her zaman bir yolu var. Ve bu kadın hikayesinin sonunda da bir kitap yazıyor. Çok manidar. Asla yalnız yeme.